Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Görüldüğü üzere ben de çok iyiyim. İlaçlarımı kullanmaya devam ediyorum. Bu arada ilaç demişken bir önceki videomda biraz rahatsız olduğumu söylemiştim. Bundan dolayı bana geçmiş olsun dileklerini ileten, dualarını gönderen herkesten Allah razı olsun. Soran sormayan herkesten de Allah razı olsun. Herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten burada güzel bir aile olmuşuz. Bunun daha çok farkına vardım. Hepiniz iyi ki varsınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Sizinle bir aile olmak gerçekten çok güzel, çok mutluluk verici bir şey arkadaşlar. Öyle. Bugün arkadaşlar vlog çekmedim. Yani bugün sizinle birlikte sohbet etmek istedim arkadaşlar. Hem de gelen birkaç yoruma ve sorulara cevap vermek istedim arkadaşlar. Öyle, öncelikle bana hep soruyorsunuz. Sen iki çocukla işte video çekiyorsun, YouTube'la uğraşıyorsun, evin işleri falan derken nasıl yapıyorsun diye çok soruluyor. Ben arkadaşlar gerçekten çok fazla zorlanıyorum. Kimi zaman arkadaşlar eşim evdeyken çekiyorum. Kimi zaman işte çocuklar uyuduktan sonra çekiyorum. Ya da çocuklar oyun oynarken falan çekiyorum. Bazen videolarda seslerini duyabilirsiniz. Cidden zor oluyor. Bazen arkadaşlar editin başında 5-6 saat kaldığımı bilirim. Öyle. Bir yapıyorum, bir kalkıyorum, çocuklara bakıyorum falan. Zaten en büyük destekçim önce annem, sonra da eşim arkadaşlar. Eşim olmasa inanın bu videoların editi bile yetişmez diye açık açık söyleyeyim sizlere. Öyle oluyor arkadaşlar, Eslem Sarı'yı uyuturken videonun düzenlemesini yapıyorum. Öyle oluyor, eşim evde oluyor, çocuklarla ilgileniyor, ben öyle düzenliyorum falan. YouTube'a o şekilde, yani eşim evdeyken daha çok zaman ayırmaya çalışıyorum. Özen göstermeye çalışıyorum videoların düzenlemesine falan. Sizleri de sıkmamaya çalışıyorum. İki çocukla da zor olsa bile arkadaşlar yapmaya çalışıyorum. Zaten biliyorsunuz vlog çekiyorum. Hani ev işleridir, işte temizliktir, yemektir, düzendir falan filan. Onları çektiğim için günlük hayatımızı sizlerle paylaşıyorum. Paylaşmaya çalışıyorum. Bazen arkadaşlar videoların çekiminde dahi zorlanabiliyorum. Yani öyle hani çocukların izin verdiği müddetçe çekebiliyorum. Çünkü eşim çalışıyor ve her daim evde olmuyor sonuçta. Sadece bir gün hani izni var. Ve o günde ne çekebildiysem bana kârdır diye düşünüyorum. Bazen böyle parça parça çekiyorum videolarımı. Öyle birleştirebiliyorum gün içerisinde. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar gün 24 saat, hani sizin izlediğiniz 10-15 dakika. Bir günde 10-15 dakikadan ibaret olmuyor. Böyle parça parça kısa kısa çekip sizlere Aktarıyorum, sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de keyif alarak izliyorsunuzdur bizleri. Yani biz sizlerle tanıştığımız için çok mutluyuz. İyi ki varsınız. Gerçekten sizleri çok seviyoruz. Ve ailemize yeni katılan herkese de çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu <laughs> soruyu geçtikten sonra şöyle söyleyeyim. Bir de bana işte YouTube'da hani editini nasıl yapıyorsun, hangi uygulamaları kullanıyorsun, işte kapak resmini nasıl yapıyorsun falan. Bu şekilde gelen sorular da var. Gerek YouTube'dan olsun gerek Instagram'dan olsun falan. Arkadaşlar ben YouTube'da kapak resmi olarak biliyorsunuz en çok dikkat çeken şeylerden birisi kapak resmi. Yani küçük resim, YouTube küçük resmi oluyor. Kapak resmi arkadaşlar ben Canva uygulamasından yapıyorum. Canva uygulamasında arkadaşlar arama motoru var, arama bölümü var. Orada YouTube küçük resmi yazıyorum ve çıkan şablonu kullanıyorum arkadaşlar. Zaten orada sizi yönlendiriyor, işte bileşenler var, şablonlar var, çizgiler var falan. Kafanıza göre istediğiniz şekilde tasarımınızı yapabiliyorsunuz. Ben çok memnun kaldım. Gerçekten çok güzel bir uygulama ve ücretsiz bir uygulama arkadaşlar. Tanıtım falan değil, işbirliği de değil zaten arkadaşlar. Öyle ben hani sorulan sorular içerisinde olduğu için yanıt vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Canva uygulamasında arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. Videonun içerisinden resimler alıyorum. Canva uygulamasını ekranı işte 4'e bölüyorum ya da 6'ya bölüyorum falan ya da 2'ye olabilir. 4 tane resim ya da 6 tane resmi şablonun içerisine yerleştiriyorum ve üzerine yazımı, fontunu ayarlayarak, rengini ayarlayarak karar veriyorum. İşte zevkime göre rengi nasıl olacaksa, işte arka planın rengi nasıl olacak, işte pembe mi, kırmızı mı, beyaz mı falan. Buna kendiniz karar verebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde tasarımınızı, kapak resminizi yapabilirsiniz. Canva uygulaması ben zaten şu yan ekranda gösteriyor olacağım sizlere arkadaşlar. Onun dışında videomu da arkadaşlar Video Maker uygulaması üzerinden düzenliyorum. Orada işte ses efektleri falan kullanıyorum, müzikler kullanıyorum. Bazen arkadaşlar CapCut uygulaması da kullanabiliyorum. Hani bu kısa videolar oluyor ya, bazen kısa videolar için CapCut uygulamasını kullanabiliyorum. Ama video düzenleme için Video Maker uygulamasını kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten ondan da çok memnunum. Çok kolay ve çok düzenli bir uygulama diyebilirim sizlere. Hani böyle insanı çok yormayan, kafa karıştırmayan bir uygulama. Biliyorsunuz ben ilk başlarda arkadaşlar, ilk başladığımda yani benim en eski videolarımı izleyenler bilir.
KineMaster uygulaması kullanıyordum. Telefon uygulamasıydı arkadaşlar. Videonun üst kısmında filigranını görüyoruz. KineMaster diye. Ve ben onu görmek istemiyordum. Kaybetmeye çalıştım, olmadı falan. Ben de onu bıraktım ve Video Maker uygulamasına geçiş yaptım arkadaşlar. Çok kolay ve çok güzel bir uygulama. Mutlaka onu da kullanmanızı tavsiye ediyorum. Böyle. Benim kullandığım uygulamalar böyle. Videonun etiket kısmına gelirsek arkadaşlar, hashtag kısmına gelirsek, açıklamalar bölümüne hashtag şeklinde işte video ile alakalı küçük kelimeler yazıyorum. Yani kısa kelimeler daha doğrusu. Onları yazıyorum, onları ekliyorum. İşte eğer tarif vermişsem videoda onun malzemelerini falan açıklamalar bölümüne ekliyorum. Planlıyorum ve videomu sizlere en güzel haliyle sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada hani ben size bir de sormuştum işte videolarımızda daha çok hangi içerikleri görmek istersiniz diye. Çoğunuz gezi istemiştiniz ama arkadaşlar gezi de yüklüyorum. Hani pek bir izlemesi olmuyor. Onlara da destek verirseniz çok sevinirim. Biliyorsunuz ben güzel bir ilçede yaşıyorum. Bitlis'in Ahlat ilçesinde yaşıyorum ve Kubbetül İslam adıyla anılan bir şehir. Gerçekten kutlu bir şehir. Alparslan'ın, Ertuğrul'un otağı arkadaşlar. Ve size buraları elimden geldiğince tanıtmaya çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum. Tarih bilgim yok arkadaşlar. Ben de internetten edindiğim bilgilerle sizlere çekimle birlikte göstermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Eşim de arkadaşlar evde olduğu müddetçe bana hani videolarda falan çıkıyor. Bazen diyorsunuz işte sadece sen mi çıkıyorsun gibisinden. Arkadaşlar eşim çalışıyor. Mecburen yani sadece birkaç videoda hani o da evde olduğu zaman videolarda görünebiliyor. Onun dışında görünmesi mümkün değil yani. Ben de zaten evde biliyorsunuz günlük hayatımızı çektiğim için sadece ben <laughs> oluyorum. Umarım dediğim gibi videolarımızı keyifle izliyorsunuzdur. Biz sizleri çok sevdik. Tanıdıkça daha da seviyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de bizleri seviyorsunuzdur. Bizlerden hangi içerikleri paylaşmamızı istiyorsanız yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bizimle alakalı düşüncelerinizi de yorum bölümüne yazabilirsiniz. Hakkımızda merak ettikleriniz varsa da bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Soru cevap bölümü açabilirim. Instagram olan arkadaşlar bana ulaşabilir oradan.
Öyle arkadaşlar, bahsettiğim gibi gerçekten çok fazla emek veriyorum. Herkes gibi YouTube platformunda olan herkes emek veriyor. Lütfen emeğe saygı için videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olarak bize destek vermiş olursunuz. Kanalımızın daha ileriye gitmesi için, daha da büyümesi için bize yardımcı olmuş olursunuz. Ve sizlerden ricam sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Sevdiklerinizi önerebilirsiniz. Abone olmalarını sağlayabilirsiniz. Abonelik tamamen ücretsiz. Hani bazı arkadaşlar aboneliğin ücretli olduğunu düşünüyor sanırım. Ama ücretli değil. Öyle. Bugün böyle küçük bir sohbet olmuş oldu. Umarım beni keyifle dinlemişsinizdir. Sizleri sıkmamışımdır. Beni buraya kadar vaktinizi ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.